Safvan İbni Assal radıyallahu anh bir örnek anlatıyor. Diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gittim. Selam vermiş. O da mescitte cübbesine bürünmüş, herhalde serin bir hava, cübbesine sarılmış bir şekilde oturuyormuş. Selam verdikten sonra, ya Resulallah, ilim öğrenmek için geldim huzuruna demiş. Dönmüş ona, ilim öğrenmek için gelen, hoş geldin, gel bakayım demiş. Peki, ne var burada? Bize göre ne var zannediyoruz? Sorun nedir diye karşılayabilirdi. Namaz kıldıktan sonra seninle ilgileneceğim diyebilirdi. Öyle yapmamış. Buyurmuş ki, ilim öğrenmek için gelen, hoş geldin. Bilesin ki, ilim öğrenmek için gelen birisini melekler kuşatırlar. Melekler onu kanatlarıyla kuşatırlar da, geride kalan meleklere yer kalmadığı için onların üstüne çıkar diğer melekler. Biliyor musun? Ta göklere kadar melekler seni kuşattı şimdi. Tören yapıyor. Mezuniyet töreni değil ama karşılama töreni yapıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. İşi gücü olmayan bir hacı dede miydi? Emekli miydi bir camide? Tesbihimi çekiyordu orada. Yoksa bir ümmet kurmak gibi büyük bir meşgalesi mi vardı o esnada? Bir ümmet kuruyordu cahiliye bataklıklarının üzerinde. Bir kişi gelmiş, sorduğu soruyu şimdi dinleyeceksiniz. Hayret edeceksiniz. Bunun için sorulur mu? Ya Resulallah, ben Mekke ile Medine arasında e, yolculuk yapıyorum. Mes giyiyorum. Bu meslerin müddeti ne kadar demiş. Bu zor soruyu sormuş. O ise meleklerin onu nasıl karşıladığını tarif ettikten sonra, ee şimdi söyle bakalım, fema ci'te tatlub, ne soracaktın sen demiş. Onu karşılama cümleleri sorduğu sorunun on katı. Mekke ile Medine arasında yolculuk yapıyorum, meslerimi çıkarmak istemiyorum, ne yapayım ya Resulallah? Üç gün giyebilirsin buyurmuş. Hadi güle güle.
Ne yaptı? Kendisinden sonra otuz yıl yaşayacak, gönüllerde saltanat kuracak bir öğretmen yetiştirdi orada. Mest, mest nedir? Ayağa giyilen çoraptan kalın bir şey. Mest, ayak kabısı olan bir şeyi sormak için gelmiş bir adamı göklere kadar meleklerle donattı. Ne soracaksın şimdi dedi. Mezuniyet töreni yapmadı, dikkat edin. Karşılama töreni yapıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Göğsünü açmış. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bu mantıkla görmek zorundayız.